Survivor'da bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Survivor'da bakın bu haftanın ilk dokunulmazlığını hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığının birinci turunda kırmızı takım maalesef ki mavi takımdan daha başarısız oldu. Ve ilk turu net bir şekilde mavi takım kazanmış oldu. İkinci turda Volkan'la Hikmet oyununda Volkan Hikmet'i yenince Dilşah'ın sevincini yaparak Dilşah'a selam gönderdi. Fakat ondan sonra Batuhan Karacakaya ile arasında bir kavga yaşandı. Hikmet Batuhan'a sen beni seçmeye korkuyorsun. Hiç seçemedin. Hep başkalarını seçiyorsun. Deyince Batuhan o zaman ilk seçmeyi yapma da eşleşelim. Elini kaldırıp sevgi, elini kaldırıp sevgi deyip duruyorsun. Sürekli olarak herkese domine etmişsin zaten. Sadece elini kaldırıp sevgi diyebiliyorsun. Hadi yüreğin yetiyorsa ilk seçmeyi yapma da seni bir alıp yeni vereyim. Deyince ortalık bir anlığına gerildi. Arkadaşım sence bu kavgada Batuhan mı yoksa Hikmet mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ilk olaylı dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.